Yaklaşık iki buçuk ayda sekiz yüz abone ulaştık. Ee, bundan dolayı hepinize teker teker çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Oha lan, bir aşağı düştü. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Acımasız kanalına hoş geldiniz. Ben Dervisere. Minecraft Pocket Edition'daki serverımızda server maceralarının üçüncü bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler dilerim. İnşallah güzel bir video olur. Ee, hemen e, videonun başında söyleyeyim arkadaşlar. Bu videoya artı seksen like gelirse sevinirim. Ee, sınavlar bitti sanırım. Ee, Acımasız Team e, bu videoda kendini gösterirse sevinirim. Dislike'çılara inat. E, Acımasız Team e, like atarsa hepsi adamın dibidir. Atmayan da dibidir. Hepiniz dibisiniz, dibisiniz, dibisiniz. Ee, arkadaşlar bu videoda sizlerle sekiz yüz abone hakkında konuşacağım ve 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 e, videoya yorum da atmayı unutmayın. E, sizleri seviyorum. Kalpleri görüyorsunuz. Merhaba video video kalp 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 kalp. Hepiniz adamın dibisiniz. E, burada görünen tüm isimler. Evet, hemen e, isterseniz başlayalım e, oyunumuza. Ee, en son e, söylediğim gibi arkadaşlar e, biraz para kastım. E, Diamond set alacaktım ama dört bin param eksik. E, hemen onu da ham maddeden tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Ee, sizlerle bu videoda server hakkında bir iki şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi e, yaklaşık iki gün önce bir saçmalık çıkardı bu serverdaki üyelerimiz. Ee, yok işte ham maddeyi lantlamadır falan filan. Ee, biz de hemen onun e, çaresine baktık. Artık hiçbir şekilde arkadaşlar yetkililer de dahil kimse ham maddeyi lantlayamaz. E, lantlı yerleri de zaten gördüğümüz anda siliyoruz. E, kalan yani normalde şimdi isteseniz buraları lantlayamazsınız arkadaşlar. E, biz e, onu engelledik. Ama e, şu an ham maddede gizli yerlerde olan e, lantlar varsa onları daha kaldırmadık. Lütfen videoyu trollemeyin arkadaşlar. E, adam gibi çekmeme izin verin. E, lütfen, lütfen, lütfen arkadaşlar. E, anlayışınız için teşekkür ederim. Her iki üç dakikada bir lag clear ve clear lag e, çekilecek. E, bunu e, sesli pluginlerime söyledim arkadaşlar. E, hemen devam edelim. Yani şimdi e, şeyi bitirmemiz için e, ben ma, en en şey e, job e, job help neydi? Job me. Benim en son neymiş? Job me. Madenciymişim ben, boş yere odun kazdım. E, hemen odunlarımı satayım. Arkadaşlar herkese şunu bir burada açıklayayım yani. Şu üst taraftaki altmış dörtlük, ya gider misiniz? Git. Şu üst tarafta bulunan yerden altmış dörtlük satılıyor arkadaşlar. Alt kısımda bulunan yerden otuz ikilik satılıyor. Yani e, cahil değilseniz yani yaparsınız arkadaşlar.
Evet, madenciymişim ben, hemen ee, şeye gideyim. Serverımızda lag yok, ne güzel. Ee, hemen buradan itibaren kazmaya başlayayım arkadaşlar. Ee, üç K para bizim için hiçbir şey değil bence. Ee, hemen bir beş altı dakikada halledebileceğimize inanıyorum arkadaşlar. Ee, bu arada e, sizlerle bir sekiz yüz abone hakkında konuşacağım arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi e, yaklaşık iki buçuk ayda sekiz yüz abone ulaştık. Ee, bundan dolayı hepinize teker teker çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Oha lan, biri aşağı düştü. Oyur seyir bir iki üç. Ben onu halledeceğim videodan sonra. Bug yaparak çıkmak yasak arkadaşlar. Ben onu halledeceğim. Neyse işte devam edeyim. Ee, bildiğiniz gibi arkadaşlar yaklaşık iki iki buçuk aydır e, videolara başladık e, Bay Acımasız kanalında. Gerçekten çok güzel bir e, aktiflik ile devam ediyoruz. Ee, devam ediyoruz işte arkadaşlar. Ee, bundan dolayı sizlere e, teşekkür ederim ama son zamanlarda maalesef e, biraz aktiflikte düşmeler oldu. Ben de bunu e, şeye yansıttım. E, nasıl nasıl diyeyim? Sınavlar arkadaşlar, sınavlar bildiğiniz gibi e, başladı. E, yanlış değilsem bu hafta e, bazı arkadaşlarımın bitti. E, artık videolarda onları görmek isterim yani, e, çünkü Ee, biz eskiden gözü kapalı yetmiş like alırken şimdi videolarımızda yetmiş like arıyoruz gerçekten. Bu e, acımasız team'e resmen bir yani hakaret gibi olması gerekir. E, aktifliğimizi yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Tekrardan dediğim gibi bu videoya artı seksen like ve bir sürü yorum bekliyorum. Server hakkındaki düşüncelerinizi falan filan yazarsanız sevinirim. Ee, kaç tane olmuş? Bayağı yapmışız yani, aferin bize. Ee, işte server hakkındaki düşüncelerinizi falan filan e, yazarsanız sevinirim arkadaşlar. E, bu arada e, serverımızın ilk ayı dolmak üzere. E, bu sefer başka bir e, sunucu alacağız. E, lag olmamasını planlıyoruz. İnşallah olmaz arkadaşlar. Kaliteli, yani şu anki de kaliteli ama e, hangi plugin'de sorun olduğunu gerçekten bilemiyorum. E, yani azaltabildiğimiz kadar azalttık lag'ı. Yani bundan sonra yapabileceğimiz pek bir şey yok. Ee, sadece ilk ayımızın dolmasını bekleyeceğiz. Ayın dokuzunda, yani daha bir oradan bakarsan e, yirmi beşindeyiz. E, beş oradan desek dokuz. Daha on beş güne yakın bir e, zamanımız var arkadaşlar. E, on beş günde gerçekten az bir zaman değil. E, yani daha oynayacağız. Zaten serverımızın e, yani yaza kadar götürmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Ee, inşallah e, hedeflediğimiz yere de götürürüz. Şu an zaten Türkiye'nin en iyi serverlarından birindeyiz Biri yani bu. Yani biri değil, Türkiye'nin en iyi serverı bu şu an. Ee, çok kısa zamanda e, çok kısa zamanda arkadaşlar dört K oyuncu, yani dört K useri geçmiş bir serverdan bahsediyoruz. Gerçekten hafife alınacak bir rakam değil bu. Ee, takdir ederseniz ki. Hemen e, bizde olan itemları birkaç tane taş, otuz iki tane bir taş toplayalım. Ee, tamam, çok güzel. Ee, en son acımasız diye klan kurmuştuk. Ee, bayağı kişi almıştık. Şu an o kişilerden <laughs> haber yok vallahi. Hepsi kaçtı sanırım. Ayıp ettiler ya. Bizim gibi güçlü bir klanı nasıl bırakabilirler? Ayıp ayıp. Ee, arkadaşlar yorumların altında görüyorum. Ee, abi beni işte klanı alır mısın diye. Arkadaşlar e, bakın ismimi tekrardan size söylüyorum. Ee, bakın ismim Maceracı. Ben maceracıyla server'a girdiğim zaman bilin ki video çekeceğim. Server maceraları çekeceğim arkadaşlar. Ona ben oradayken söyleyin arkadaşlar. Yani şimdi ben Bay Acımasız ismindeyken bana söyleseniz ne değişecek ki? Veremem ki. Yani girip iki saat size sırf klan daveti atabilmek için e, kendi ismimden çıkacağım. İsmimi değiştireceğim. Buraya geleceğim. E, seni bulacağım. Şu, bu, onu yapacağım, bunu yapacağım. E, tekrardan sıkıntı. Kalpleri, kalplere bak be. Hepiniz seviliyorsunuz, adamsınız. E, yirmi dokuz e, hop otuz otuz bir otuz iki. Kalplere bak, kalplere bak. Hey koçlarım be. Ee, bir luck clear gelse güzel olur. Bir de clear luck. Ee, hemen e, şeyime, komutlu plugin'ıma söyledim bunu, halleder o iki dakikada. Ee, biz de e, lapislerimizi satalım arkadaşlar. otuz sekiz K taş satalım. Tamam. Ve e, şey satalım. Çok güzel. otuz dokuz K oldu mu? otuz sekiz sekiz yüz altmış dokuz. Tamam. Çok az bir zaman kaldı. Ee, hop hop hop. Devam edelim. Ee, o. En son ne diyorduk? Luck clear çekildi sanırım. Neyse. En son ne diyorduk arkadaşlar? İşte e, sizler sayesinde e, yani sekiz yüz abone konuşmasına devam ediyorum. E, işte sizler sayesinde arkadaşlar geldik buralara kadar. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Sizler olmasaydınız gerçekten e, her zaman söylediğim gibi biz olmazdık. E, Acımaz Team gerçekten e, şu ana kadar, yani bildiğiniz gibi iki mi üç tane kanal değiştirdim. Epic P V P'den sonra Bay Acımasız geldi. Gerçekten Epic P V P şu an e, bana verseler e, ben Bay Acımasız'ı bırakmam yani. Hani derseniz e, abone falan, kesinlikle değil. Kitle önemli arkadaşlar. E, beni bu kadar seven bir kitleye sahipken, yani bu kadar e, kanalı önem veren bir kitleye sahipken e, tabii ki de bu kanalı bırakıp Epic P V P'ye geri gidemem maalesef. E, ama Aması yok ya. bir K'ya da yaklaştık arkadaşlar. Ee, az kaldı yani. Gerçekten çok kısa bir zamanda bir K aboneye ulaştık. Gerçekten hayalim benim bir K abone olmak. İlk başta, sonra on K. Ee, o ben e, Epic P V P'de e, bir K e, mutluluğunu yaşayamadım. Ama inşallah e, inşallah bu kanalda bir K e, sevincini yaşayacağım sizlerle beraber arkadaşlar. E, hepiniz e, on K ne değişik susla. E, işte e, sizlerle birlikte bir K abone sevincini yaşayacağım. bir K abone özel için e, biz şöyle bir şey planlıyoruz arkadaşlar. Spoiler vereceğim. E, yapacak bir şey yok. Çünkü yoksa tutamam kendimi. E, ölürüm giderim burada. E, ben bir K olana kadar e, Game World yani Emrullah'ın da on K olmasını planlıyoruz arkadaşlar. E, öyle bir şey yani aynı anda olursa e, serverımızda bakın bu sefer Lifeboat serverında falan değil. Direkt e, kendi serverımızda büyük bir V I P çekilişi yapmayı planlıyoruz arkadaşlar. Yani e, kaç tane veririz şu an onu söylemem ama e, gerçekten büyük bir şey planlıyoruz. E, bunda te-, tekrardan dediğim gibi e, bir K'ya az zamanımız kaldı. bir K'da inşallah Emrullah da on K olur. Ona da buradan selam söylüyorum eğer izliyorsa. E, adamın dibidir kendisi. E, onun da sınavları başladı. İyi geçiyormuş sınavları. E, Allah yardımcısı olsun. Daha bizim sınavlar daha başlamadı. E, bu hafta değil. E, gelecek hafta e, başlayacağız arkadaşlar. Ee, inşallah benim de iyi geçer, iyi geçer, iyi geçer. on beş tatile kafam rahat girmek istiyorum açıkçası. Ne kadar toplamışız? üç yüz, altı yüz, dokuz yüz, bir kayına topladık. Tamam hemen. Yok lan aynen. Şu an e, zırhlarımıza yetecek kadar toplamışız arkadaşlar. Hemen gidip satmak istiyorum. Hemen hoppa, hoppa, hoppa. Bugün de saat sekizde e, V I P çekilişimiz var. V I P çekilişi diyorum. E, klan savaşımız var arkadaşlar. kırka topladık. Hemen e, var var e, ekipmancı. Gidelim arkadaşlar. E, burada e, envanterinizin boş olması lazım arkadaşlar. Buna gerçekten dikkat etme, etmenizi önemli rica ediyorum. Çünkü bana sonra abi envanterim doluydu gelmedi demeyin. Gelmez. Alır ama gelmez arkadaşlar. Alır ama gelmez. Yani bunu kafanıza sokun. Paranız gider ama size o eşya gelmez. Çünkü envanteriniz dolu. Yani bir mantıklı olun arkadaşlar. Nasıl yani envanteriniz doluyken bir insan eh botum gitti. Lanet girsin dur. Lanet girsin ya.
Bu arada open ben sanırım. Aynen. Open ben. Open ben. Ee, Diamond botum gitti. Hemen ee, dış ses. Help me please. Bakayım daha gelmemiş. Tekrardan söyleyelim. Help me. Bakalım yine gelmemiş. üç iki saniye sonra gelmezsen ağzına sokarım maceracıya. Gelmezse aa bakın bunu biri kırmış. Ben bunu görmemişim. Uzun görmemişim lanet. Aynen kırmışlar. Halledeceğim. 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 Ee, Diamond Boots. Maceracı ismine bir gelebilir mi artık? Aa gelmiş. <laughs> Ee, evet. Şimdi arkadaşlar warp e, şey gitmek istiyorum. Warp e, nereye gelmek istiyorum? Yok. Home F. Bakalım evimiz ne alemde. Evimiz, o evimize kat çıkmışlar. Haberim yok bundan. Gerçekten bundan kesinlikle haberim yok. Bunlarda ne yazıyor? Gerçekten arkadaşlar e, bundan haberim yok. Yani bilmiyordum bunu. Çok samimi söylüyorum. Ben yokken yapmışlar. Tarla yapmışlar buraya. E, tarla yapmışlar. Bakayım. Ne var chestlerde? Gitti mi? Yo. Kitlememişler. Bunu kitlemişler. Hayır. Kitlememişler. Boş sanırım. Güzel yapmışlar aslında ya. Beğendim. Ee, hop buraya hemen bunu koyalım. Şuradan şunu kırarım, kıralım arkadaşlar. Ee, ve şuraya bunu koyalım. Ee, bu ne, ne alaka? Hop. Böyle kıralım arkadaşlar. Ee, hedeflediğimiz şey az siktir. Ne olur geri gel. Gelmedi. Vallahi gelmedi, lanet girsin. Aa bakın botum geldi. <laughs> Neyse fazladan bir botum oldu. Ee, neyse ne yapabiliriz? Dışarı çıkmak. Aa, orada adam var. Gidip kapışacağım. Kapışacağım, lanet girsin. Hemen kılıcım. Kılıç. Kılıç lazım. Allah kahretsin. Durun. Dur. Hop. Crafting. Hop. Hop. Şuraya hop. Hop. Allahu Ekber. Allahu Ekber deyip de alacağım. Bug'la mı girsem lan? Aslında size bunu göstermemem lazım ama gireceğim. Ya da kapısından girerim. Çok farklı bir şey olmaz.
Ee, bunlar kimmiş? Onlara e, bundan dolayı özür dilerim. Bakın, bakın arkadaşlar, demek istediğim olay bu yani. Şu, şöyle kapınızı kapattınız mı benim girme, yani bir kişinin buraya girme ihtimali sıfır, sıfır, yani bildiğiniz sıfır. Yani giremez abi. Şuraya yani kendi, kapatın abi. Ama burayı V G'lememişler yalnız he. Selamun aleyküm. V G'lemişler mi? Yok, V G'lememişler. Merhabalar. Ee, Prense, Prensesiz Abel ve e, Berker G G. Onlara buradan selam söylüyorum arkadaşlar. Ee, videoya çıktınız. Ee, çıktınız. Kalp atın. Ee, hemen bakalım kimler kalp atacak. Benim planladığım iki kişi bu yani. Bu ikisinden atmasını istiyorum. Kimler atacağına bakacağız. Evet. E, chestler kilitli mi? Kilitli değil bakın. Bunlar da bir hata. Ben şimdi eğer e, tanımasam bu e, chestleri kilitlerdim. E, kalp attı biri. Kalp attı biri. Hemen ben bu arkadaşları uyarmak istiyorum. Prensesiz Prensesiz Abel. Prenses Abel. Bak bana koşun. Bana bak, öldürürüm seni. Evet. Neyse ben gideyim e, buradan. Arkadaşları rahat bırakayım. Hadi bay bay. Evi lantıla ve sandıkları kilitle. Tamam, gidebiliriz arkadaşlar. Bakalım ormanda kimlerle rastlanacağız. Ee, bakalım. Ormanın bu arada e, tabiri caizse amına koymuşsunuz arkadaşlar. E, bu konuda sizleri <laughs> tebrik ediyorum gerçekten. Nasıl? Yani ya bir yani benim anlamadığım nokta şu aslında. E, love yani love e, yasaklı bir item iken nasıl olur da kullanabiliyorsunuz? Ben onu anlamış değilim e, arkadaşlar. E, gerçekten acayip bir toplumuz yani. Yasaklı bir şeyi nasıl kullanabilir? Bakın. Su da yasaklı mesela. Suyu nasıl kullanabiliyorsun abi? Yani çok acayip bir toplumuz gerçekten. Yani e, şimdi siz bunu koyuyorsunuz buraya, lag oluyor arkadaşlar. Server yani server'ı e, bu yani laglı yapan sizlersiniz aslında. Server'ın şu anda laglı olmaması lazım. Yani e, gerçekten acayip yani hani mantıklı bir açıklaması olamaz bunun arkadaşlar. Yani su döktün eline ne geçti? Sadece server'ı laglandırırsın. Yani çok saçma kendinize ya, yani lütfen oyuncularım kendilerine çeki düzen versin yani. Merhaba Emo ve vurdu bana Emo yirmi iki otuz üç.
O lan kasıyor. Aşırı lag. Yani lag diyorum, drop yedi şu an. Vurma mal. Emo yirmi iki otuz lanet girsin adamım. Kaç. Emo Emo adam değilsin. Vallahi adam değilsin. Millet beni evine çağırır, sen beni öldürerek kaçırıyorsun. Emo Emo. Yazmış mı bir şey, yazmamış. Ben hemen ağzına vurdum. <laughs> Ha madde ışınladı bir beni. Eyvallah. Deyip e, videoyu bitirsem mi? E, evet arkadaşlar, videoyu bitirme zamanı gelmiş. Hemen bir heal komutu kullanayım. Bu arada bu heal, ko-, e, heal komutu e, V I P'lerde var e, arkadaşlar. E, Allah. Canım bitti lan. Sıkıntı var demek ki onda. Hemen onu da düzeltirim videodan sonra. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenseniz de kanalıma beğenseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve bye bye.